Kulüplerin en büyük gelir kaynağı oyuncu satışıdır. Bunu iki şekilde sağlarsınız. Ya altyapıdan yetiştirdiğiniz oyuncuyla ya da scout ettiğiniz oyuncuyla. En doğru bütçeyle en doğru alımı gerçekleştirmeye yardımcı olan kişidir scout. Zorunluluktan mı diyelim, akıllanmaktan mı diyelim bilmiyorum. Son dönemde biraz daha rağbet gördü scouting. Görmeye de devam edecek, etmek zorunda zaten. İsmim Oğuzhan Oğuz, 28 yaşındayım. Şu an Giresunspor Kulübü'nün şef scout'uyum. Daha önce Türkiye Futbol Federasyonu'nda gönüllü scout olarak görev aldım. Akabinde bazı Süper Lig kulüplerine dışarıdan danışmanlık hizmetimi verdim. Sonrasında Bursaspor, ardından Göztepe macerası, şimdi de ikinci sezonumda Giresunspor'da çalışmaktayım. Kendi çalıştığı kurum, kulüp veya federasyonun istekleri doğrultusunda en doğru bütçeyle en doğru alımı gerçekleştirmeye yardımcı olan kişidir scout. Şöyle bir algı vardır Türkiye'de. Bilinmeyen genç oyuncuyu bulup getiren. Ama halbuki scout sadece ondan mesul değildir. Scout aynı zamanda yeri geldiğinde 28 yaşındaki oyuncunun ya da 32 yaşındaki oyuncunun da raporlamasını yapar. Çünkü önemli olan şey o noktada kulübün temsil ettiği değerler, kulübün sahada yapmak istediği şeyler, taraftarın istediği şeyler ve bilimum birçok faktör bir araya geldiğinde bu faktörler içerisinde bunları en doğru karşılayan kişiyi bulmaktır aslında. Herkesin farklı bir modeli vardır. Almanya Bundesliga'da bazı kulüpler mesela oyuncuyu 6 kez canlı gözlemler, öyle karar verir. Kimisi video scouting'e daha çok ağırlık verir. Biz bazı hedef ligler belirledik, hedef coğrafyalar belirledik. Kendi bütçemize daha uygun olan ve kendi kültürümüze de daha yakın bulduğumuz, hani futbola dair gösterilen tutku, futbolcu yapısı, aile seviyesi, aile refahı vesaire daha yakın gördüğümüz coğrafyalardan biz alışveriş yaptık tırnak içerisinde. Ve bunu yaparken de tabii ki özellikle video scouting kullanarak çok sayıda maçını izledik ama sadece maç izlemek değil. Oyuncunun karakter tahlilini yapmak da önemli bu noktada. İngiltere Futbol Federasyonu'nun kullanmış olduğu dört köşe modelini ben çok severim mesela. Oyuncuyu dört farklı parametre üzerinden değerlendirmek. Tabii ki isterseniz evirebilirsiniz de. Ben evirdim mesela şahsen. Psikolojik, sosyal, taktiksel, mental ve teknik anlamda ve fiziksel anlamda oyuncuyu belirli parametreler üzerinden ele alan bir modelden bahsediyoruz. Ben 4 olarak şöyle kullanıyorum genelde. Mental, fiziksel, taktiksel ve teknik. Çünkü taktik ve tekniği tek potada eritmek benim için biraz yanlış. Bu modelleme çerçevesinde oyuncunun artılarını eksilerini yan yana koyuyorsunuz. Buna ek olarak işte sosyal medya araştırması, istatistik araştırmaları. Bütün bunları yan yana koyduktan sonra bir de oyuncunun kariyer amacını öğrenmek önemli. Oyuncu ne amaçlıyor? Oyuncu nereye gitmek istiyor? Kariyerini nereye evirmek istiyor? Bir tavsiyede bulunuyorsunuz. Tavsiyenizi de altını doldurarak beyan ediyorsunuz. Aslında işin özü budur. Kulüplerin en büyük gelir kaynağı oyuncu satışıdır. Bunu iki şekilde sağlarsınız. Ya altyapıdan yetiştirdiğiniz oyuncuyla ya da scout ettiğiniz oyuncuyla. Bizde bu sektör daha biraz atıl. Daha çok teknik direktör ekseninde giden bir transfer süreci olmuş. Zorunluluktan mı diyelim, akıllanmaktan mı diyelim bilmiyorum. Son dönemde biraz daha rağbet gördü scouting. Görmeye de devam edecek, etmek zorunda zaten. Kulüplerin daha sürdürülebilir bir hal alması için, oyuncu satışlarından daha çok gelir kazanması için bu modele dönmek gerekiyor.
Bir scout potansiyel olarak bir kulübe ne katabilir?
Konjonktürün nereye evrileceğini bilemezsiniz. Siz şimdi örnek veriyorum, bir tane Türk pasaportlu oyuncu bulmuşsunuzdur. O Türk pasaportlu oyuncu şu an değerlidir. Ama belki bir yıl sonra kural değişecek ve değerini yitirecek. O yüzden ben rakam üzerinden konuşmayı çok doğru bulmuyorum. Bir scout bir transferin gerçekleşmesinde hata payını %1'e indirme konusunda yardımcı olacak kişidir. %0 demiyorum, dikkat ederseniz %1 dedim. Bunun bir sebebi var. İnsan işi yapıyorsunuz çünkü. Transfer ettiğiniz bir oyuncu vardır. Oyuncu 2 ay sonra annesini kaybedebilir. Eşinden ayrılabilir. Dolayısıyla bu oyuncunun performansına bu doğrudan tesir edebilir. Peki bu bütün bu öncesinde yapılan araştırmaları taca mı çıkarır? Yoksa beklenmedik bir durum her şeyin üstüne mi çıkmıştır? Bence ikincisi. Canlı maç gözlemlemeye gittiğimde ne yaparım ben? Maçın kadroları gelir, ilk 11'leri gelir, yedek kulübeleri gelir. Ben onları tahmini olarak defterime yazarım. Tahminim şöyle dizilirler diye. Yaklaşık 45 dakika kala statta olmak isterim. Mental tahlil. Isınma hareketlerine de bakarım ben. Oradan bir şey almaya çalışırım. Maç başladıktan sonra da temiz bir kağıda sağlamasını yaparım bana fikirlerimi. Takımlar sahaya gerçekten nasıl diziliyor? O maça mahsus bir planı var mı takımın? Bana bir fikir verir. Ha, bunlar bizim gibi oynuyor. Beklediğimle örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Örtüşmüyorsa adamların planı ne o maça göre? Bunların hepsi bana çünkü küçük küçük bilgiler veriyor. Ve o küçük küçük bilgiler günün sonunda maç bittikten sonra oyuncuya dair toparladığım notlarımı. Zaten ben mümkün mertebe o maçtaki 22 artı 10 oyuncu, 5 oyuncu da kenardan geldiğini düşün takım başına. Bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Küçük küçük notlar. O notların bir bütünü çünkü oyuncuya dair bir fikir oluşturuyor. Maç bittikten sonra defterim kapanır, bir temize dökerim. Bilgisayarda belleğimde kalır. Sonra raporlanma fazı geldiğinde onları da muhakkak bir gözden geçiririm. Ben burada ne yazmışım? Bunların ne kadarını rapora taşıyabilirim?
3 tane yerli oynatmak zorundasınız. Buna binaen alternatifleriniz de yerli olmalı. Bu yerlilerin hepsini Süper Lig'den tedarik edemezsiniz. Burada Avrupa'yı tarayıp gurbetçi keşfi de devreye giriyor. Ama alt ligler de devreye giriyor. Alt liglerin de ben çok ciddi bir maden olduğunu düşünüyorum. Scout olmak için öncelikle tabii ki çok iyi bir saha görüşüne hakim olmanız lazım. Hangi takımdan hangi takıma transfer ederken ne düşünüyorsunuz? Sezgi ve hayal gücü. Şimdi bir oyuncuyu bir ligden diğerine gelirken hayal etmek, o iki lige hakim olmak ve o aradaki farkı ne sağlıyor onu bilmekten geçer. O bir hayal gücüdür. O gereksinimlere bu oyuncu sahip mi? Bunları tabii ki istatistikle de sağlayabilirsiniz. Ama en nihayetinde iş gözünüze kalıyor, hayal gücünüze kalıyor. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge baskısı arasında farklılıklar, hücum alanları arasında farklılıklar, karar verme süresi arasındaki farklılıklar. Bunları algılayabilmek için iyi bir piyasa hakimiyetiniz olması lazım. Piyasadan kastım lig piyasası. Hangi liglerde ne tür futbol oynanır? Bunları hesap etmek için önce kendi liginize hakim olmanız lazım zaten. Onun dışında da dediğim o taktiksel olgu. Taktiksel olguyu nasıl geliştirirsiniz diye sorarsanız ben mesela topun olmadığı yerleri çok önemserim. Hücum planları nedir? Savunma planları nedir? Oyunu nasıl kurarlar? Bunun dışında tabii ki piyasaları iyi bilmek önemli. Hani Danimarka piyasasından şu an oyuncu aldığınızda ne kadar ödersiniz? Ya da Uruguay piyasasından oyuncu aldığınızda ne kadar ödersiniz? Elbette bazı istisnalar vardır, oyuncunun çıkış maddesi vardır, bir şey vardır ama ana piyasa değişmez. Yani değişir ama stabil değişir. Yani uçuk bir farklılık olmaz yani. Onları da iyi bilmek lazım ve onun dışında da özellikle bu işi yapan scoutlarla, sportif direktörler, şef scoutlarla tanışıp,
Nasıl tanışabilirler?
kimisi şöyledir, çok açıktır dışarıdan gelecek şeye. Maillerine bakar. <laughs> En basit örneği. Ben mail yoluyla iş bulan çok scout arkadaşımı tanıyorum. Bıkmadan, usanmadan, yılmadan, çünkü bir azim gerektirir, bir hedef gerektirir. Sürekli kulüplere mail atıp çalışmalarından bahsedip örnekler göndererek de mülakata çağrılan arkadaşlarım var. Türkiye'de federasyonun bir sertifika programı da var aynı zamanda. Yol biraz uzun ama öyle de bir olasılık var. Avrupa'da bazı sertifika programları var ama aynı zamanda bu tip yollar da var. Ama öncelikle saha içinde çok yetkin olmayı öneririm ben. O olmadan çünkü kuracağınız hiçbir bağlantının bir önemi yok. Günün sonunda bir şekilde yaptığınız işin defoları ortaya çıkıyor. Emin olun birçok futbol kulübünde, özellikle de ülkemizde bir gözünü sosyal medyadan ayırmayan insanlar var.
Yarın öbür gün personel alımı olacağı zaman oraya bir bakanlar var. Bu bir yöntemdir. Çünkü bunun ardında bir emek var. Örnek veriyorum. Arnavutluk Ligi'nden transfer olan bir oyuncuyla alakalı 15 zincirlik bir flut yapmıştır. Ya da bir rapor yazıp YouTube'dan bunu anlatmıştır vesaire. Bu bir emektir. Bunun ardında bir çalışma var. Buna saygı duyulması lazım. Ya bir zamanlar biz de yapıyorduk bunu. İnsanların hayal etmesi, buraya gelmek istemesi. Ya bu sadece saygı duyulabilecek bir şey. O yüzden böyle de yapılabilir bu iş gayet. Çünkü en nihayetinde o kişinin herhangi birisine sorumluluğu yok. Yani kendi boş vaktinde bir ligi uzmanlaşmış ve o ligden transfer olan oyuncuyla alakalı bir şey paylaşmış. Bu çok hoş bir şey. Bu güzel bir şey aslında yani. Kolay bir işe girmediklerinin de farkına varsınlar ama. Çok kolay bir sektör değil. Sektörde çalışan insan sayısı da fazla değil. O yüzden kısıtlı bir havuzun içine girmeye çalışıyorsunuz. Her zaman derim yani bir mesleğiniz olsun. Bunu da hayal olarak görün. Olursa ne ala, olmazsa da mesleğinizden devam edersiniz. Futbol pastası içerisindeki ücret kıyaslamalarına baktığınızda biraz düşük kalabilir bir scout'un ücreti. Ama ben tatmin edici olduğunu düşünüyorum gene de. Bunun haricinde zaten aslında bu işi yapmanın motivasyonu farklı. Şöyle ifade edeyim ben. Hem futbolcu izliyorsunuz, futbol izliyorsunuz. Yeri geldiğinde bu gaye için seyahat ediyorsunuz. Üstüne bir de para kazanıyorsunuz. Bu bir teşvik olsun belki de.